Buraya adet diyelim, buraya da fiyat diyelim. Memurun maaşı yüz lira olsun. Örneğin burada on adet on liralık ürün alabilsin. Enflasyondan dolayı fiyatlara yüzde A zam geldiği için burada on artı on çarpı A bölü yüz, yani on artı A bölü on kadar fiyat olacaktır zam geldikten sonra. Enflasyon sebebiyle fiyatlar arttı. Ancak memurun da alım gücü yüzde A artması için bu sefer on tane ürün alabiliyorken aynı şekilde on artı on çarpı A bölü yüzden o da on artı A bölü on tane ürün alabilecek duruma gelecek. Bu ikisini çarparsak on artı A bölü onun parantez karesi yapar. yüz artı çarpımlarının iki katından iki A gelir artı A kare bölü yüzdür. Şimdi başlangıçta on çarpı ondan yüz lirası vardı. yüz liranın üzerine bu kadar ilave edildiğine göre bu memura yapılan zam miktarıdır. E baştaki yüz olduğu için yüzde bu kadardır. Paydayı eşitlersek burada iki yüz A artı A kare bölü yüz olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir.